Devletimiz son zamanlarda sağlık alanında çok büyük atılımlar yaptı. Bu atılımlar içinde Osmaniye'mizde hamdolsun gereken yatırımları aldı, alıyor. Gerçekten hastanemiz muhteşem bir devlet hastanesine kavuşmuş oldu. Yine bahçedeki hastanemiz bitti, Düziçi bitti. Sumbas son aşamasında, Toprakkale bitti, hizmete devam ediyor. Hasanbeyli'nin devlet hastanesi inşaatı devam ediyor. Dönüp baktığımızda örneğin hükümet konaklarında yine Kadirli Hükümet Konağı bitti. Bütün ilçelerimizde hükümet konakları hızlı bir şekilde yapılıyor. Depremden sonra da bu anlamda sıkıntı olabilecek kamu binalarının yenilenmesinde ciddi bir atılım gerçekleştirildi. Dünyanın en gelişmiş ülkelerine baktığımızda sağlık alanında yaptıklarımızla gerçekten kıyaslanamayacak bir durumdayız. Bugün de 5 ambulans, 2 kurtarma aracımız, bir de evde bakım hizmeti veren aracımızın sağlık hizmetine kavuşmasının Osmaniye'miz adına önemli olduğunu, sağlıkta zamanın, her anın çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Sağlıktaki en ufak bir iyileşmenin bile ne kadar kıymetli olduğunun farkındayız. Bu anlamda ilimizin her alanda anahtar teslimini gerçekleştireceğimiz sağlıkta hizmet görecek bu araçlarımızın Osmaniye kazandırılmasını da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sağlık Bakanlığımıza, milletvekillerimize, İl müdürlüğümüze, bu hizmetlerin kazandırılmasında emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Biz de Osmaniye'mize kazandırılabilecek bütün hizmetleri kazandırmak için var gücümüzle çalışacağız. Şehitler Diyarı Yiğit Osmaniye'mize hizmet kazandırdıkça daha da çalışma azmi içinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Ben bu araçlarımızın hayırlı uğurlu olmasını, kazasız, belasız, en güzel şekilde Osmaniyeli hemşerilerimize hizmet etmesini diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.